Bugün Minecraft oynuyoruz ve uzun bir aradan sonra video çekiyoruz. Woo! Evet arkadaşlar, bugün Hardcore serisine başladım arkadaşlar. Kalplerimizi görüyorsunuz. Önce ağaç kırarak başlayalım. İyi bir yerde doğmuşuz. Bakın kömürler falan var. Kömürler falan. Yanımda kuzenim ve kardeşim de var.
Merhaba. Merhaba.
Evet, biraz geç algıladılar ama bir şey olmaz. Evet arkadaşlar.
Evet.
Şimdi odunumuzu kırıyoruz. Sonra bir e, güvende olmamız için bir yer yaparız arkadaşlar. Böyle güvenli bir ev yaparız suyun üstüne arkadaşlar.
Aynen yaparsınız arkadaşlar.
Hı hı. Arkadaşlar nasıl yapsın lan, ben oynuyorum. Evet. Tamam, odunlarımız hazır şimdi. Bunu tahtaya çevireceğiz.
Ay.
Hmm. Niye çeviremiyor? Ha.
Ay bu çok <laughs> bu çok güle gülesi <laughs> var.
Ne yapıyor? Evet, şimdi hemen bir tane kazma yapayım.
Evet yapıyoruz.
Sus ya, şu anda benimle oynayamazsın. Oynayamazsın. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Ya da ben seni pişiririm. Boş ver.
Neyi?
Boş ver.
Boş ver.
Boş ver Keloğlan.
Denizde ne zaman şey yapacaksın? Ev.
Ya bekle.
Ama denizin üstünde.
Evet. Deniz üstü köpürür ya, bir bekle.
Deniz üstü köpürür.
Evet arkadaşlar, kömürlerimizi topladık.
Evet.
He, şurada kalmış bir tane. Alanı hemen aldık, evet, oley. Ho, bakır. Evet, çok güzel bakır da topladık. Elmamızı alalım, fidanımızı alalım. Niye? Ne oldu? Bılık bılık bılık.
Bırak.
İki saattir ses geliyor. Allah, buraya da blok lazımdı değil mi?
Ay.
Ver şuradan şunu, ver ver ver.
Ha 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 ha.
Aa, yanlışlıkla kömür buldum.
Ne ne?
Dur bari taş ay tahta kazmayla kazayım dur. Oha. Arkadaşlar yanlışlıkla bir tane daha kömür madeni bulduk.
Bir şey söyleyeceğim. Sabah videoyu çekelim.
beş Dakikadan fazla olmuyor. Evet arkadaşlar.
Ya.
Bayağı fazla kömürümüz oldu bu arada.
Bu arada
Şunu da kıralım. Ya orayı da alırız işte ya. Allah. Ne? Niye fısıldıyorsun? Ben sakladım onu bulama diye.
nereye sakladın?
Hop. Aynen söyleyeceğim ya bir de. Arkadaşlar şimdi bir tane kürek yapayım. Ve şey için, adamız için bir tane, ay ne bir tanesi. Bir sürü toprak kazmaya başlayalım. Burayı durdurayım, çok sıkıcı.
Aynen ben
Arkadaşlar ben şey toplarken e, toprak toplarken adayı da yapıyordum size sürpriz olsun diye. Bakın ne oldu şimdi. Arkadaşlar.
çok kötü bir şey oldu.
Evet, çok kötü bir şey oldu.
Ve bir daha giremeyebilir.
Evet arkadaşlar, yani
Çok kötü.
öl ölüyordum. Sonra
Ama ölmedi.
hayır ya. Ölüyordum, tamam mı? Sonra dedim bari kaçayım. Kaçıyordum böyle. Sonra şu bıcır olduğu için şu bıcır. Şu hızlı olmasa bak, şu bıcırlardan nefret ediyorum şu. Bıcırlardan nefret ediyorum. İşte bu bıcır koştu koştu koştu. Geldi beni gebertti. Ne güzel adamı bitirecektim. Bu Allah'ın cezası. Geldi öldürdü beni arkadaşlar. O yüzden şimdi farklı bir şeye geçeceğiz arkadaşlar. Şeye, um, haritaya işte. Farklı bir harita yapacağım. Hemen gelelim.
Daha iyi oynadı.
Evet arkadaşlar, başka bir haritaya geldim. Eşyalarım bunlar. Toprakları şey yapacağım, ada yapacağım arkadaşlar işte. Şu an gece oluyor. Ve az kalsın ölüyordum arkadaşlar. Bir mızraklı boğuk geldi.
Neden buraya girdin?
Ölüyordum çünkü saklandım işte. Arkadaşlar o yüzden birazcık maden yapmak geldi aklıma. O yüzden şimdi maden yapacağız. Sabah olana kadar artık.
Ve demir de bulabilir ha. Önüne bizden demir görebilir.
Hı hı.
Önüne bizden demir çıkar. Ve Allah
Hı. Evet dedim ya Rüzgar.
üstü demir çıkarsa demir zırh yapar, demir kılıç yapar.
Çok aşağı insene. Çok aşağı in.
Oldu canım başka.
Ama geri nasıl çıkacaksın?
Geri nasıl çıkacaksın?
Öhöm ben hani merdiven şeklinde kazıyorum ya hani.
He.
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 Nereden geliyor lan?
He.
Şuradan mı geliyor yoksa mağara falan mı var?
Mağara. Mağaradan gel.
Zombiler, iskeletler var. Örümcekler vardır mağarada.
Mağara mı var dedim zaten. Örümcek falan mı var demedim.
Oy. Burası neden sert? Ha, bu yüzdenmiş. Bayağı bir kırılmış bu arada.
Ya ne yapayım?
Rüzgar bakar mısın?
Evet. Bayağı bir kalınmış.
Evet arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmadı. Ve kazmamız da kırılıyor. Yeee, her zamanki gibi. Arkadaşlar bu arada
Sen gerçekten bunu yiyebilecek misin? Dökülüyor zaten.
Arkadaşlar bu arada gerçek Minecraft aldım. Yani müjdemi isterim.
İşte. Laf sokmak beş kuruş.
Hmm. Evet arkadaşlar bayağı derinlere indik. Eksi kaç şu anda? Bir bakayım.
Eksi yirmi bir gibi.
Bekle. Aynen eksi yirmi bir. Eksi on beşlerde mi kalsaydık ya? Ya da yok boşver.
Eksi yirmi birdesin.
Ya da dur.
Eksi yirmide
Ben elli birde miyim? Ben evet dur. Bak şu en sağdaki değil. Yukarı çıktığımda işte azalıyor. Tamam.
karışık.
Buldum. Şu anda biz kırk yedideyiz. Eksi değil ama. O yüzden bayağı aşağı inmemiz gerekiyor. Eksi on beşlerde genelde elmas çıkıyor.
Şu an on dörtlerdesin.
Şu an kazmamız neredeyse kırılıyor.
Eksi on dört, eksi yirmi iki. yirmi üç, eksi.
Kırılıyor. Abi bakır çıktı. Hiçbir şey çıkmadı. Ah, tam zamanda kırıldı.
Ba- baltayla yap.
Ah, bal.
Tamam.
Baltalar elimizde, uzun ip elimizde. Biz gidelim ormana hey. Sabah olmuş mu?
Şimdi geri nasıl buradan çıkacağım?
Olmamış hala. Ehem.
Tamam.
Ehem ben yokum.
Ehem, ehem ben yokum.
Neyse arkadaşlar burada kapana sıkıldık. Odunumuz da yok. Varmış. O zaman bir tane daha şey yapabiliriz.
Ve uyu. Ama uyuyamaz, yatağı yok, günü yok çünkü.
Babaanne süper.
Hı hı.
Ve
Ben, ben şey de yedim. Patates yedim.
Evet arkadaşlar al.
Tamam. Bir tane daha kazmamız oldu. Şimdi bununla kazmaya devam edelim. Söyle de yapmaya devam edeyim ben. Söyle de yapmaya devam edeyim.
Şu an dört dörttesin.
kırk üçteyim. kırk üçteyim deyim.
On dört değil.
kırk ikideyim. kırk kırk ikideyim.
Kırk dokuzdusun.
Aa, toprak.
Kırk birdesin.
Hayır, karşıma toprak şeyinden çıktı.
Ne?
Bundan çıkmak çok zor ya. Neyse boş ver.
Burada rahat mı yatıyorsunuz siz?
Hmm, ne oldu?
Saat sekizde geliyor.
Niye? Gelmesin söyle de.
Gelsin.
Ne?
Gelmesin, hayır.
Çünkü çadırı kuracağız.
Hmm.
Ya bunları çekin ya. Kullanmadığınız şeyleri çekin.
Arkadaşlar,
Ya o benim yatağımın şeyleri.
bence bir üç dakika sonra falan videoyu bitirelim.
Birazdan koy bunları, tamam mı? Çok yer kaplıyor.
Çünkü sıkıcı oldu arkadaşlar biraz bu video, değil mi?
Aa, gece olduğunda
Video çekmem yeter ama, değil mi?
Gece olduğunda koy tabii ki.
<laughs> Arkadaşlar hiçbir şey de çıkmıyor ya.
Yapma, buraya bas.
La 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 la.
Bismillah.
Ci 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 ci. Neyse. Baya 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 aşağıya gelmişim.
kaç? On sıfıra kadar.
Arkadaşlar karşıma da hiçbir şey çıkmıyor ya.
Evet, elmas çıkmıyor.
Elmas çıkmaz zaten de demir falan, kömür de çıkmıyor, hiçbir şey çıkmıyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Tavanda falan, aa tavanda bak, iyi ki akıl ettim, tavanda varmış.
Tamam.
Ben bunu nasıl görmedim lan? En güzel yerde doğmuşlar vallahi ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Oha ya.
Sen daha güzel bir madene girmişsin.
Daha güzel mi?
Kömür var ya.
Ha.
Kömür güzel mi?
Güzel aslında ama çok da değil yani.
Evet ama kömürle meşale yapıyoruz.
Hı.
Hmm.
Bir de çubuk.
Hiç bilmiyorduk ya.
Kömürle, kömürle meşale yapıyorsunuz ama kömür, meşale
Hı. Kırılıyor. Bundan sonra kırılıyor. Gelmiyorlar yalnız. Bundan sonra, bundan sonra o zaman. Evet. Şükür kırıldı. Ama.
onları niye almadın?
Hmm. Nasıl alayım rüzgarı ya?
Nasıl alsın Rüzgar?
Yok.
Vom. Şimdi önce şurayı kırıyoruz. Sonra burayı.
Yatağımız nasıl?
İyi.
Güzel mi?
Evet.
İyi dedim ya.
Bir birazcık açmışsın bak.
Aha.
Şurası böyle açık kalsın.
Tamam.
Tamam mı Rüzgar?
Benim yerime. Ya açık kalmasın.
Ne için? Hmm. <laughs> Herkes kendi yerine düzgün girsin lütfen.
Dü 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 dün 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 dün. Arkadaşlar, videoyu burada kapatayım bence.
Dur yukarı çık öyle kapat.
Dışarıda zombiler falan vardır. Boş ver.
Bak sabah olmuş mudur?
Ses geliyor. He yok gelmiyor. Aa koyun sesi. Arkadaşlar koyunu da öldürelim ve bitsin derken biz sabah boyunca aşağıdaymışız.
Kapatıyoruz.
Allah! Ölüyordum.
O elinde toprak var zombi.
Şimdi bunu da öldüreceğim. Neredesin koyun? He şurada.
Koy ne koyun?
Bir koyun daha var.
Baş.
Beyaz.
Nerede?
Yindi.
Nerede?
Ben görmüştüm.
Nerede?
Nerede?
E ben gör. Kaçmış olabilir senden. Ben görmüştüm aslında.
İskelet, iskelet. İskeleti ölüm, iskeleti ölüm, iskeleti öldüm. Ay öldü. Ya her yerde iskelet var, ben öleceğim he bu gidişle. Çok da saldırmamam lazım.
Ben
Hardcore'dayız.
ben
Tamam ya.
Bu da artık senin madenin.
bir şey yapmayın.
Şunları da Allah. Yemek stoğumuzu yenileyelim hemen. Allah Allah.
Güzel yapıyor muyum?
Evet.
Ben bakmadan güzel yapıyorsun deme. Lütfen. Nasıl?
İyi dedim ya.
Mama mama.
Ay çok az canım kaldı.
Bence çok güzel.
Dur hemen şuraya merdiven yapalım.
Burası açık kalacak.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Burayı keseriz.
Keseriz.
Aynen. Ve bay bay.